Herkese selam. Bugün antrenman bittikten sonra bile yağ yakmaya devam etmenin bilimsel sırlarını masaya yatırıyoruz. Eğer amacınız daha defined, daha keskin hatlara sahip bir vücutsa kesinlikle doğru yerdesiniz. Hadi derinlere dalalım. Salondaki o klasik tartışmayı hepimiz biliyoruz, değil mi? Define olmak için saatlerce koşu bandında mı sürünmek lazım, yoksa şöyle yirmi dakikada işi bitiren patlayıcı bir antrenman mı yeterli? İşte bu sorunun cevabı sizi gerçekten şaşırtabilir. Gelin bakalım bilim bu konuda ne diyor? Yol haritamız oldukça net. Önce her şeyin temelini oluşturan o altın kuraldan başlayacağız. Sonra antrenman türlerini kapıştıracağız. Ardından vücudumuzun gizli silahını yani afterburn etkisini keşfedeceğiz. Ve tabii ki büyük resmi görmek için yaşam tarzı faktörlerine ve en sonunda da tüm bunları birleştirip kendi stratejinizi nasıl kuracağınıza bakacağız. Pekala, şimdi en temelden başlıyoruz. Bakın, hangi antrenmanı yaptığınızın hiçbir önemi kalmaz eğer bu şimdi anlatacağım kuralı es geçerseniz. Peki, nedir bu her şeyin başı olan altın kural? İşte olay burada başlıyor ve burada bitiyor. Kalori açığı. Bu, termodinamiğin sarsılmaz bir kanunu. Yani vücudunuza yaktığından daha az kalori verirseniz vücut o aradaki enerji farkını kapatmak için nereye gider? Tabii ki depoladığı yağlara. İşte bu kadar basit ve bu kadar temel. Günlük yaktığımız kalorilere bir bütün olarak baktığımızda çok ilginç bir şey görüyoruz. Yaptığımız antrenman yani egzersiz aktivitesi pastanın sadece küçücük bir dilim, yaklaşık yüzde onluk bir kısmı. Asıl büyük pay biz koltukta otururken bile kalori yakan bazal metabolizma hızımıza ait. Yani evet, antrenman çok önemli ama denklemin tamamı asla değil. Tamam, temelleri anladığımıza göre şimdi gelelim o meşhur ikileme. Spor salonlarının kardiyo bölümündeki o efsanevi tartışmaya. Karşımızda iki farklı felsefe var. Bir tarafta yirmi dakikada sizi tüketen, nefes nefese bırakan deparlardan oluşan HIIT, diğer tarafta ise belki bir podcast dinleyerek rahatça yapabileceğiniz kırk beş altmış dakikalık sabit tempolu yürüyüş veya bisiklet yani L I S. Biri kısa ve acımasız, diğeri uzun ve sakin. Peki hangisi yağ yakımında daha üstün? İşte kilit nokta tam olarak bu. Pek çok kişi sadece antrenman sırasında ne olduğuna odaklanıyor. Evet, L I S yaparken vücut enerji için daha çok yağ kullanabilir ama asıl olay, asıl sihir siz antrenmanı bitirip eve gittikten sonra başlıyor. Resmin tamamını görmek için vücudun o perdenin arkasında ne yaptığına bakmamız lazım. İşte şimdi konunun en heyecanlı kısmına geldik. Yüksek yoğunluklu antrenmanın asıl gücünü, o gizli silahını ortaya çıkarıyoruz. Afterburn etkisi.
Bir düşünün. Antrenman bitti, duşunuzu aldınız, proteininizi içtiniz ve dinlenmeye geçtiniz. Ama vücudunuz o hala harıl harıl çalışmaya devam ediyor. Adeta bir motorun soğuması gibi metabolizmanız hala yüksek devirde dönüyor. Ama neden? İşte bu gizemli olayın bilimsel adı E P O C, yani egzersiz sonrası artan oksijen tüketimi. Bu şu demek, vücudunuz o yoğun antrenmanın yarattığı hasarı onarmak ve kendini normale döndürmek için siz dinlenirken bile fazladan oksijen ve dolayısıyla fazladan kalori harcamak zorunda kalıyor. Peki vücut bu ekstra enerjiyi ne için harcıyor? Düşünün ki bir savaştan çıkmış gibi. Boşalan enerji depolarını dolduruyor, vücut ısısını düşürmeye çalışıyor, kaslara oksijen taşıyor ve o meşhur laktik asit gibi metabolik atıkları temizliyor. Yani içeride tam bir toparlanma operasyonu var ve bu operasyonun yakıta yani kaloriye ihtiyacı var. Şimdi ekrandaki grafiğe çok dikkatli bakın. İşte bu her şeyi değiştiren bilgi. Grafikteki en yüksek çubuk hangisi? Sabit tempo kardiyo değil, HIIT de değil. En yüksek E P O C etkisini yaratan şey yoğun bir ağırlık antrenmanı. Evet, yanlış duymadınız. O ağır squatlar, o zorlu bench pressler, metabolizmanızı saatlerce, hatta bazen yirmi dört otuz altı saate varan sürelerle yüksekte tutuyor. Vücudunuzu tam anlamıyla bir yağ yakma fırınına çeviriyor. Tamam, antrenman inanılmaz güçlü bir araç ama unutmayın, gün yirmi dört saat. Salonda geçirdiğiniz o bir saati geriye kalan yirmi üç saatte ya taçlandırırsınız ya da mahvedersiniz. Beslenmenin gücünü asla hafife almayın. Özellikle proteinin. Vücudumuz proteini sindirmek için karbonhidrat ve yağa göre çok daha fazla enerji harcar. Buna biz gıdaların termik etkisi diyoruz. Yani yüksek proteinli bir diyet sadece kaslarınızı beslemekle kalmaz, aynı zamanda metabolizmanızı da kendi kendine hızlandırır. Bu resmen bedavadan kalori yakmak gibi bir şey. Ve geldik en çok ihmal edilen ama en kritik iki faktöre: uyku ve stres. Bakın, istediğiniz kadar iyi antrenman yapın, istediğiniz kadar temiz beslenin. Eğer uykunuzu almıyorsanız ve sürekli stres altındaysanız hormonlarınız size karşı savaş açar. Açlık hormonlarınız tavan yapar, tokluk sinyalleriniz bozulur ve vücudunuz stres hormonu kortizol yüzünden özellikle karın bölgesinde yağ depolamaya başlar. Peki, tüm bu bilgileri alıp nasıl uygulanabilir, akıllıca bir stratejiye dönüştürebiliriz? Hadi toparlayalım. Yani artık HIIT mi daha iyi, L I S mi diye sormayı bırakıyoruz. Asıl soru şu: ben bu araçları kendi hedefim için en verimli nasıl birleştiririm? Stratejiniz şu olmalı. Temelde her zaman bir kalori açığı. Ana silahınız, metabolizmanızı gün boyu ateşleyecek olan ağırlık antrenmanı. Kardiyo ise hedeflerinize ve toparlanma kapasitenize göre ayarlayacağınız tamamlayıcı bir güç.
Bu soruyu kendinize dürüstçe sormanızı istiyorum. Yaptığınız antrenman sadece o anlık bir kalori harcaması mı, yoksa metabolizmanızı yeniden programlayıp sizi yedi yirmi dört çalışan bir yağ yakma makinesine mi dönüştürüyor? Cevap sizin seçimlerinizde gizli. Diğer videolarda görüşmek üzere, bir sonraki videoda hangi konudan bahsedelim yorumlarda buluşalım.